Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Bu hafta teknoloji dünyasında neler olmuş gelin hep beraber bakalım. Ülkemizden güzel haberlerle başlamak istiyorum. Geçtiğimiz aylarda Xiaomi'nin İstanbul Avcılar'a fabrika açacağını duyurmuştuk. Şu anda da Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın açıklamaları, yani Twitter'dan yaptığı açıklamalarla beraber şu anda Xiaomi fabrikayı kurmuş, hazır hale getirmiş ve test üretimine başlamış durumda. Bu bizim için gerçekten güzel bir haber. Çünkü Xiaomi buraya tam otuz milyar dolarlık yatırım yapmış durumda ve toplam çalışan sayısı iki binlere ulaşacak. Açıkçası çok iyi bir istihdam fırsatı da doğuracak. Test ürünlerine de başlamışlar ve Mustafa Varank iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde, yani herhalde bu ay ya da önümüzdeki ay tamamen üretimlerin başlayacağını duyurmuş. Bununla beraber biliyorsunuz telefonların yerli desteğiyle beraberdi daha indirimli ve uygun fiyatta alabileceğimiz de söyleniyor. Bakalım burada üretilen serilerin ülkemizdeki fiyatları ne olacak? Büyük ihtimalle uygun fiyatlı olacak ve rekabetçi olacak. Bunu da heyecanla bekliyorum. Umarım bu tarz haberlerin de devamı gelir. Xiaomi için güzel bir haber daha var. Geçtiğimiz günlerde yine Xiaomi ile ilgili kötü bir haber vardı. Huawei gibi Amerika'nın kara listesine girmişti. Huawei için işler biraz kötü gitti. İşte Google desteği vesaire kalktı. Orada biraz sıkıntılar oluştu. Aynısı Xiaomi içinde mi olacak diye beklerken şu anda Amerika kara listeden kaldırdığını açıkladı. Dolayısıyla Xiaomi için yüzler gülüyor arkadaşlar. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak ama şu anda eskiye dönmüş durumda Xiaomi. Ve Türkiye'de en çok para kazandıran meslekler açıklanmış. Biliyorum bunun hepinizin ilgisini çekiyor. Kim bunlar diye bir merak ediyorsunuz. Bence bu listede biraz eksiklik var ama meslek olarak değerlendirmişler. Birinci sırada noterlik yer alıyor. Mesela ben buna şaşırdım. Noterler çok bu para kazanıyor diye bir kafam bir gitti geldi yani ne alaka diye düşündüm ama öyleymiş. İkinci sırada yazılım mühendisi var. Tahmin edebileceğiniz gibi ve bizim kanalımızı takip ettiğinize göre teknolojiyle ilgileniyorsunuzdur. Belki bir kısmınız yazılımla da ilgileniyordur. Bu gerçekten geleceğin mesleği, şimdinin de mesleği, geleceğin de mesleği. Gerçekten bütün hayatımızın her anında bugün bir en basit ampulün bile içinde artık bir yazılım var. Program çalışıyor. Dolayısıyla gerçekten çok parlak bir meslek. Uğraşanlar, ilgilenenler varsa daha çok kendilerini geliştirmelerini tavsiye ederim. Ya da meslek düşünen daha genç kardeşlerimiz varsa yazılım mühendisliğini ben ayrıca kendi adıma tavsiye ediyorum. Mutlaka ilgilenin, bakın derim. Ve hemen arkasından da eczacılık, sigortacılık gibi meslekler geliyormuş. Ya ben buna da şaşırdım. Allah Allah filan diyorsunuz. Mesela ben hiç çok zengin eczacı duymadım. Çok zengin sigortacı da duymadım ama en çok kazandıran meslekler bunlarmış. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu liste normal mi? Sizce en çok kim kazanıyor? Mesela ben şöyle baktım, müteahhitler falan çok kazanıyormuş gibi geliyor bana ama listede müteahhitler yok mesela. Eczacılar var, sigortacılar var. Türk tasarımcı Hasan Kaymak, kendisini tebrik ediyorum. iPhone on üç Pro'nun olabilecek bir konsept tasarımını yapmış ve paylaşmış. Açıkçası beni etkiledi. Yani daha doğrusu on iki Pro Max'e benziyor. Birebir aynı diyebilirim ama çentiği kaldırmış. Çentik ilk çıktığında hepimiz bir mırın kırın etmiştik. Sonra alıştık, artık hiç lafı geçmiyor, sözü geçmiyor. Çünkü mecbur var yani, yapacak bir şey yok. Bu arada ben de mesela bazen telefonu şöyle ters tutuyorum. Şöyle baktığınız zaman Çok iyi değil mi? Yani çentiksiz tasarım gerçekten olsa, bir an önce olsa iyi olacak. Çentikten nefret ediyorum ama yapacak bir şey yok. Şu an bu şekilde ilerliyor işler. Üzerindeki sensörler, kameralar, hoparlör vesaire çentiğin altında gizleniyor. Çentiksiz telefonlar var. Okey ama ben pek beğenmiyorum açıkçası. O kapağın inip çıkması vesaire mekanizmalı bir sistemi çok başarılı bulmuyorum. Ama yine de tercih edenler olabilir. Tasarımı ben bu arada çok beğendim. Bana sorarsanız bu tasarımla gelmez. on ikiye çok benzeyen bir tasarımla gelir diye tahmin ediyorum on üçlerinde ama yine de umut verici güzel bir tasarım olmuş. Çok beğendim. Belki daha ileride böyle bir telefon olabilir ki büyük ihtimalle ileride tasarımdan çoğu böyle olacak. Üzerinde sadece saf tertemiz ekran olan telefonlar göreceğiz diye ümit ediyorum. Bir an önce olsa da kullansak hatta şu telefonları. Çentik falan biraz açıkçası rahatsız edici geliyor bana. Ama şimdilik idare ediyoruz bakalım. Roketsan'ın ürettiği güdümlü M A M L, M A M L kodlu füzemiz bir ilki başarmış. Mavi Vatan iki bin yirmi bir tatbikatlarında yapılan denemelerde füze en uzaktaki hedefi de başarıyla vurmuş durumda. Bu gerçekten iyi bir gelişme. Bugüne kadarki en uzun menzilli atış olmuş. bir metre uzunluğunda yirmi iki kilogram ağırlığında olan lazer güdümlü füzemiz Doğu Akdeniz'deki su üstü hedefleri tam isabet vurmayı başarmış. Silah sanayimize buradan başarılarını devamını diliyorum. Gerçekten güzel gelişmeler, güzel haberler, teknolojik haberler alabiliyoruz buradan. Bu beni mutlu ediyor. Yine silah sanayi ile ilgili gelişmeleri size buradan aktarmaya devam edeceğim. Uber ile ilgili bir haberimiz var. Uber geçtiğimiz günlerde tekrar erişim engeli kalkarak tekrar hizmete açılmıştı ülkemizde. Tam anlamıyla bu Uber hizmeti değil ama taksi çağırabiliyorsunuz. Şu anda da Ankara'da hizmete başlamışlar ve Merhaba Ankara indirim kodu da tanımlamışlar. kırk T L'ye kadar indirimli bir şekilde Ankaralılar şu anda Uber hizmetinden faydalanabiliyorlar. Kaçırmayın. Bizi Ankara'dan izleyen birisi varsa taksiye işiniz düştüğü zaman Uber'le çağırıp bu indirimden faydalanabilirsiniz. Radar görünce panik olup frene basan arkadaşlara söylüyorum. Emniyet açıklamış. Frene basmak işe yaramıyormuş arkadaşlar. Ben bunun bir benzerini daha önce test etmiş bulundum. Göktürk yolunda gerçekten biraz hızlı gidiyordum açıkçası. yüz kırk kilometre falan hızla gidiyordum ve radarı gördüğümde frene bastım ama bir sonraki çevirmede cezamı ödedim. Gerçekten işe yaramıyor olabilir. Yani hız kurallarına uyuyorum. O yüzden çok tecrübem yok ama ilk tecrübemde de bu şekilde sonuçlandı. Ama dikkat edin, hız yapmayın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Radarı görünce frene basmak işe yaramıyormuş. WhatsApp ile ilgili bir haberimiz var. Instagram'dan bildiğimiz Reels özelliği WhatsApp'a da gelecekmiş. İlerleyen günlerdeki güncellemelerden birinde Reels özelliğiyle karşılaşabiliriz. Ya bana sorarsanız bu sosyal medya platformlarının birbirine benz- benzemesi benim pek hoşuma gitmiyor. Bazen kullanışlı oluyor ki bir tek Instagram'a giriyorsun, her işini çözüyorsun gibi ama bir taraftan da hani yaratıcılığı sınırlayan bir şey gibi geliyor. Ne bileyim, WhatsApp'ta da olmasın, bırakın olmasın yani. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum da hani WhatsApp'ta story var, bilmem ne var ya, girip telefon açayım yazışayım yeter bana demek istiyorum ama sürekli özellik geliyor ve özellikler yenilikçi değil. Zaten var olan alıyorlar, TikTok'takini Instagram'a getiriyorlar. Instagram'dakini WhatsApp'a, WhatsApp'takini Facebook'a böyle yani bana biraz e, yaratıcılıktan uzak ve sıkıcı geliyor açıkçası. Biraz platformların birbirinden farklı olması gerektiğini düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bu birbirine benzeme olayı benim pek hoşuma gitmiyor açıkçası.
Tabii bahsettiğim tüm bu platformların sahibi Mark Zuckerberg e, ışınlamayla ilgili bir açıklama yapmış. Mark Zuckerberg iki bin otuz yılına kadar akıllı gözlüklerle beraber gerçekten bir insanın yanındaymışsınız gibi deneyim yaşayabileceğinden bahsetmiş. Bilmiyorum ne kadar gerçekçi olur ama bunun ben de bir gün olabileceğini düşünüyorum. Yani gözlük ve kamera teknolojilerini kullanarak birbirimizin yanındaymışız gibi bir iletişim şekli doğabilir ileride. Mark Zuckerberg de bunun için iki bin otuz yılına kadar demiş. on yıldan az süre var. Bakalım gelince test ederiz yani. Uzak ilişki için yeni bir boyut katabilir bu teknoloji. Bilim insanlarından ilginç bir fikir var. Ay'a altı nokta yedi milyon sperm ve yumurtanın bulunduğu bir sperm deposu kurma fikirleri varmış. Bana çok enteresan geldi. Şöyle, dünyada birçok felaket olabilir diyorlar. Yani yeryüzündeki birçok canlı türünün silinebileceği bir felaketle karşılaşabiliriz diyorlar. Bunun için en iyi yöntemlerden birinin Ay'a bir sperm bankası kurup bunu orada saklamak ve gerektiğinde de gidip oradan sperm ve yumurtaları alıp tekrar türleri oluşturmakla ilgili planlar varmış. Bana çok ilginç geldi açıkçası. Baya fantastik bir fikir ama neden olmasın? İleride böyle şeyler olabilir diye düşünüyorum. Toyota Apple'a yargı dağıtmış. Toyota'nın başkanı Akio Toyota Apple Car'la ilgili Apple'ın başarısız olacağını düşünüyormuş kendisi. Araba satmanın öyle çok kolay olmadığını söylüyormuş. Hatta kendisi şöyle demiş. Araba satmak sadece onları üretecek teknolojiye sahip olmaktan daha fazlasıdır demiş. Benim başkana bir tavsiyem olacak. Yani başka bir şey desek güzel olabilirdi işte. Araba yapmak, güvenliğini sağlamak vesaire konularında haklı olabilir. Ama bir şeyleri satmak konusunda Apple'ı eleştirmek bilmiyorum ne kadar doğru olmuş. Yani Apple bana sorarsanız taş yapsa satar gibi geliyor bana. O yüzden başkan biraz daha düşünse iyi olur bu konuşmaları. İleride Apple gerçekten araba üretirse dünyada en çok araba satan firma ünvanını Apple'a kaptırabilir. Bence bu konuda biraz dikkatli olsa iyi olur diye düşünüyorum. Hatta TrendForce analistlerinin yaptığı açıklamaya göre de şu anda dünyanın en iyi telefon üreticisi Apple olmuş. Hazır yeri gelmişken bunu da araya sıkıştırayım. Apple Watch yine hayat kurtarmış. William Rogers isimli bir arkadaşımız buzula düşmüş ve Apple Watch'un acil S O S özelliğini kullanarak yardım istemiş ve direkt bu özelliği kullandığı için konum bilgisi de zaten yetkililere ulaştırılıyor ve itfaiye beş dakikada gelerek adamı kurtarmışlar. Normalde on dakika sonra hipotermi geçirerek hayatını kaybedebilirmiş. Bu şekilde hayatını kurtarmış arkadaşımız. Sizin için seçtiğim haberlerin sonuna geldim. Kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz, videoyu likelayabilirsiniz, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bizi sosyal medyada takip edebilirsiniz. Özellikle bu haberlere hızlı ulaşmak istiyorsanız Tamindir Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Beni de yine Instagram ve YouTube'da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.